Hesaplaşma vakti geldi ha.
Allah izin verirse.
Rahmetli oğluma takmak nasip olmadı.
Rahmetli oğlum mu? Hiç bahsetmedim baba.
Yıllardır kimsem yok. Baba diyenim de kalmadı. Neyse evlat. Cevşen babanın inayeti üzerine olsun.
Amin.
Estağfurullah.
Müsaade et öpeyim baba.
Estağfurullah.
Hakkını helal et baba.
Helal olsun aslanım. Allah şerefsizlerin tuzaklarından esirgesin seni.
Amin.
Evlat!
Buyur baba.
Savaşa atsız gidilmez evlat. Öyle pek ahım şahım bir şey değil ama idare eder işte.
Vay be baba. Ya süper bir şey bu. Kaç model baba bu?
Yok canım abartma. Ahı gitmiş vahı kalmış. Benim gibi bir hurda işte.
Estağfurullah baba, gayet iyi görünüyor vallahi.
Küheylandan hallice işte. Eskiden arada bir çıkar boğazda turlardım, ondan da vazgeçtim. Geç bakalım direksiyona.
Eyvallah baba. Allah senden razı olsun. Her şeyini bana verdin. Ben bu iyiliklerini nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. Çok sağ olasın baba.
Uğurlar olsun evlat.
Eyvallah.